Merhaba arkadaşlar, bugün zıplayan sodyum deneyi yapacağız. Önce ilk olarak tüpümüze birazcık su ekliyoruz. Ardından birkaç damla fenolftalein ekliyoruz. Sonra ardından sikloheksan ekliyoruz. Sikloheksanla suyumuz karışmıyor çünkü bu iki madde birbirinden çok farklı. Su polar, sikloheksan apolar bir maddedir. Şimdi sodyum metalimizi ekleyeceğiz. Tüpümüzün içine buradaki küçük metali koyuyoruz. Sodyum metali suya değdikçe reaksiyona girer. Sodyum hidroksit oluşur. Ortam bazik olduğu için pembe renk oluşur. Teşekkür ederiz.